1903 Kara Kartallar Derneği anlamlı etkinliklerine bir yenisini daha ekledi. Başkanlığını Cengiz Sarıkaya'nın yaptığı dernek, Beşiktaş Kulübü'nün katkılarıyla Kuzey Irak'ın Erbil ve Kerkük şehirlerinde Beşiktaş Futbol Okulları'nın açılışını gerçekleştirdi. İstanbul'dan gelen 1903 Kara Kartallar Derneği heyetini Erbil Havalimanı'nda Erbil Milletvekili Aydın Maruf karşıladı.
Tabii biz diyoruz tekrar hoş geldi bizim Beşiktaş Spor Kulübü. Tabii bundan 6 ay evvel 2016 Kasım ayında 10 Kasım'da Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat gününde Erbil'i, Kerkük'ü ziyaret eden Beşiktaş Spor Kulübü heyeti bugün de bir tesadüf değil. Gerçekten bizim için hem Kasım ayında olan önemlidir hem de 19 Mayıs Spor ve Gençlik önemlidir. Ayrıca da bizim arkadaşlar Beşiktaş'tan gelen öz yurtlarına gelmişler. Burada hem Kerkük'ü ziyaret edecekler, ayrıca da Erbil'de ziyaret edecekler. Bu defa daha farklı. Geçmişte gelen bizim burada olan bir sürü faaliyetlerde, etkilerde bulundular. Bugün de sağ olsunlar tarihi bir çalışmaya başlıyoruz. Erbil'de işte Beşiktaş sayesinde Erbil'de Beşiktaş Erbil Spor Okulu, Kerkük'te de Beşiktaş Kerkük Spor Okulu açılması gerçekten bu Türkmenler açısından önemlidir. Çünkü bize Beşiktaş Spor Grubu bu zor süreçte bizi yalnız bırakmadı. Bizim yanımızda oldu. Spor dışında da olan, bugün burada olan bizi ziyaret eden gerçekten manevi bir destekti. Bizim için moral bir kaynaktı. O yüzden biz tekrar hem Irak Türkmenler adına hem de burada olan, Erbil'de olan Türkmenler adına, Irak Türkmen Cephesi adına başta Beşiktaş Spor Kulübü olmak üzere bütün ekibine Erbil'e hoş gelmişler. Onlara başarılar diliyoruz. Sağ olun.
En başta şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş Spor Kulübü Türkiye'de ve dünyada her zaman ilkleri yapan bir kulüptür. Bugün de onun bir gururunu yaşamaktayız. Burada Erbil'de ve Kerkük'te Beşiktaş Futbol Okulu'nun açılmış olması çok önemli bir olaydır. Buradaki taraftarlarımıza, gençlere, çocuklarımıza hem ana yurttan hem de Beşiktaş Spor Kulübü'nün bir heyecanını yaşatmak bizler için ayrıca bir gurur verecektir. Öncelikle yönetim kurulumuzun, başkanımızın ve camiamızın, taraftarlarımızın sevgilerini getirdik kendilerine. İnşallah buradan yetişecek çocuklar belki de Beşiktaş'ta çok faydalı işler yapacaklar.
Beşiktaş'a hizmet edecekler. Bütün amacımız bu. Buradaki taraftarlarımızla bütünleşmek. İnşallah bunu da yarın açılışlarımızda göstereceğiz. Tabii ki Atatürk'ü anma ve 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı da çok önemli bizim için. Burada Erbil'de bunu kutlamak da ayrı bir sevinç verecek. Burada Sayın Vekilimize, heyetine, Irak Türkmen Cephesi'ne hepsine çok teşekkür ediyoruz. Onlar gerçekten bize ev sahipliği yapıyorlar ve kendi öz yurdumuzdaymış gibi hissediyoruz, zaten öz yurdumuz. İnşallah yarın da hayırlısı olur diyelim. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olun.
Kuzey Irak'taki futbol okulu organizasyonunda ilk durak Kerkük'tü. Kerkük Futbol Okulu'nun açılışında 1903 Kara Kartallar Derneği Başkanı Cengiz Sarıkaya ve taraftarlarımız Beşiktaşlı miniklerle kucaklaştı.
Sevgili çocuklar, gençler, sizlere Beşiktaş Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Orman ve Yönetim Kurulu'nun, 1903 Kara Kartallar Derneği Yönetim Kurulu'nun ve Büyük Beşiktaş taraftarının selamlarını getirdik. 6 ay önce Kerkük'te okullarımızı ziyaret ettik. Eğitim ve dayanışma seferi yapmıştık. O gün sizlere bir söz verdik. Dedik ki eğitim seferimizi sporla birleştirip burada bir spor okulu açıp Beşiktaşlılık ruhunu, Beşiktaşlılık duruşunu ve çocuklarımızı spora yöneltmeyi teşvik etmeye çalışacağımızı söylemiştik. Bugün bu okulun açılışını yapmaktan gurur duymaktayız. Benimle birlikte kilometrelerce yol uzaktan gelen arkadaşlarım da var. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Onlar da sizleri sevdikleri için buralara kadar geldiler. Şimdi buradan çocuklara sesleniyorum. Sevgili çocuklar, gençler, Beşiktaş Kulübü sizlere bir ellerini uzattı. Sizler de hem derslerinizde başarılı olup hem de iyi bir sporcu olmaya söz veriyor musunuz? Ben de sizlere devamlı desteğini esirgemeyeceğini, Beşiktaş Kulübü'nün her zaman yanında olacağınızın sözünü veriyorum. Burada çocuklarımızla fazla bekletmek istemiyorum. Güneş de var. Onları da seyretmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sizi adımızla, Kerkük'ün bütünün adıyla diyelim Beşiktaş'a çok memnun ve size de diyelim çok sağ olun. Hoş gelipsiz, ayaklarınıza sağlık.
Açılışta çocuklara forma, top, tişört, şapka ve bayrak dağıtıldı. Kerkük Beşiktaş Futbol Okulu öğrencileri açılışta küçük bir
Mutluyuz benle ve arkadaşım Beşiktaş Kulübü için oynadığımız için. Çok mutluyum, evet.
Şu anda?
En hayatımda en çok futbolu seviyorum. Ve onun için Beşiktaş'ı seçtim.
Ben de çok mutluyum çünkü Beşiktaş için oynuyorum. Beşiktaş da en iyi bir kulüptür. Onun için ben de sevdim, oynadım Beşiktaş. Teşekkür ederim.
Ben de çok mutluyum çünkü Beşiktaş için oynuyorum futbol ve en sevdiğim oyun futboldu.
Vallahi mutluyum çok. Çok mutluyum bu Beşiktaş grubundan. En büyük Beşiktaş.
Yani hoş bir şey. Yani burada yani şeyler yapıyoruz, oynuyoruz, eğleniyoruz. Teşekkür ediyoruz yani size. Ben en sevdiğim takım Beşiktaş. En büyük Beşiktaş.
Çok teşekkür ederiz burada olduğunuz için. Burada gerçekten iyi oyuncular var ve burada gerçekten iyi oyuncular çıkacağını düşünüyorum. Kerkük'e desteğin için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim bu turnuvaya bizi kattıkları için. İnşallah büyük oyuncular çıkar buradan. İnşallah.
Minikler bu gösterinin ardından madalyalarını alırken taraftarlar da birbirlerine plaket ve forma takdim ettiler. Kuzey Irak Futbol Okulu açılışları kapsamında ikinci durak Erbil'di. Erbil Futbol Okulu'nun açılışına Erbil Başkonsolosu Mehmet Akif İnam, Erbil Milletvekili Aydın Maruf ve 1903 Kara Kartallar Derneği Başkanı Cengiz Sarıkaya katıldı.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü Ali Bey. Başkanı Fikret Orman ve Yönetim Kurulu'nun büyük desteğiyle dün Kerkük'te, bugün Erbil'de futbol okulunun sözleşmelerini Sayın Vekilimize, Sayın Elçimize teslim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun bütün Erbil'e diyorum. Buyurun.
Memnun olduk.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun. Biz de Irak Türkmenleri adına, Erbil halkı adına değerli bizim Beşiktaş Spor Grubu'na Erbil'de açtığı spor okulundan dolayı onlara başarılar diliyoruz. Gerçekten Erbil'de, Kerkük'te bu zor dönemde Beşiktaş camiası bizim yanımızda olması, ayrıca da bizim bu Erbil'de olsun, Kerkük'te olsun spor okulunun açılması bizim çocuklarının Erbil'de yetiştirmesinde büyük bir katkısı olacak. O yüzden biz tekrar onlara başarılar diyoruz. Allah razı olsun onlardan. Çok sağ olun.
Sayın Elçimize.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü dün Kerkük'te futbol okulu açtıktan sonra bugün de Erbil'de futbol okulu açtı. Bu bizim için çok büyük anlam ifade ediyor. Öncelikle bir Beşiktaşlı olarak benim şahsen çok mutlu olduğum bir gelişme. Bundan da öte halklarımız arasındaki ilişkilerin daha da güçlendirilmesi adına sportif faaliyetler büyük önem taşıyor. Bu noktada da Türkiye'mizin en büyük, en güzide kulüplerinden Beşiktaş'ın burada bizleri unutmaması, gençlerimize, çocuklarımıza sahip çıkan böyle bir adımda bulunması gerçekten çok değerli. İnşallah faaliyetlerin devamını diliyoruz. Başkanımıza da böyle değerli katkılarından dolayı sizin kanalınıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Açılışın ardından Erbil Futbol Okulu öğrencileri bir gösteri maçı gerçekleştirdi.
Valla çok teşekkür ederiz buraya geldilerin için. Burayı açan kişiye çok teşekkür ederiz. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Ben öncelikle bütün arkadaşlarıma ve bütün öğretmenlere çok teşekkür ederim. Onca yol buraya kadar gelmişler.
İlk defa buraya gelince çok mutlu olmuştum. Öğretmenim bana dedi Beşiktaş okulu açılıyor ve ben çok mutlu olmuştum. Dedim inşallah ben seçilirim ve ben de oynuyorum. Büyük, büyük olunca ben de bir Beşiktaşlı futbolcu olurum. Çok mutluyum.
Ben çok mutluyum. Bu kupayı açılan kişi eli ayakları sağ olsun. Buraya kadar geldiler bizim için. Gurur benim için buraya geldim.
Ben öncelikle çok teşekkür ederim herkese ve bu formayı giydiğim için çok mutluyum. İnşallah bir gün büyüyünce bu formayı yine gireceğim ve Beşiktaş'ta oynayacağım.
Ben öncelikle buraya geldiğime çok mutluyum ve bütün öğretmenlerine hepsini babam gibi severim. Bu takıma da girdim. İnşallah büyüyünce aynen bu takıma gireceğim ve Beşiktaş'ta oynayacağım. En büyük Beşiktaş.
Beşiktaş, Kerkük ve Erbil futbol okullarında öğrenciler futbol eğitimini ücretsiz olarak alacak. Erbil Futbol Okulu açılışına Kuzey Irak'ın Musul iline bağlı Telafer ilçesinden gelen bir grup Beşiktaş sevdalısı da yer aldı. Aslen Telaferli olan ve Erbil'de bir üniversitede öğretim görevliliği yapan Süleyman Efendioğlu, Telafer'de de bir Beşiktaş Futbol Okulu açılmasını istediğini söyledi.
Erbil'de Beşiktaş'ın okulu açılıyordu. Açılışa katıldım. Aynı zamanda bizim Telafer'dan gençler var. Şu anda Erbil'de yaşıyorlar. Aynı zamanda da burada üniversitede okuyorlar veya lisedeler. O yüzden biz de doğal olarak Telafer'da da Beşiktaş'ın okulunun açılmasını istiyoruz. Tabii ki şu anda Telafer büyük sıkıntılar yaşıyor. Hala işte orada yani gelecekte bundan kaç ay sonra inşallah Telafer'de bir şekilde temizlenmiş olacak. Telafer temizlendikten sonra Musul ve Telafer'da burada gördüğünüz gençlerin katılımıyla birlikte umut ediyoruz ki Beşiktaş kulübünden bizim oralara da okulunu açsın. Sizi her zaman oralarda görmekten mutluluk duyarız ve memnun olduk. Sizinle görüşüp ve böyle bir açılışa katıldığımız için teşekkür ederiz.
Erbil Futbol Okulu açılışının ardından 1903 Kara Kartallar Derneği ve Erbil Milletvekili Aydın Maruf'un katkılarıyla 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı organizasyonu yapıldı.
Tekrar bizim aramızda bulunmaları gerçekten daha farklı bir çalışmayla ama yine de Atatürk'ün bir o da gençliğe verdiği önem 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı günüdür. Bu bir tesadüf diyelim. Bu gerçekten Bizim 1903 Kara Kartal Derneği'nin Irak Türkmenlerine sunduğu sportif faaliyetleri göz önündedir. İşte ilk ziyaretlerini hem Erbil'e sonra da Kerkük'e yaptıktan sonra 6 ay süre içerisinde Türkiye'de yaptıkları girişimden dolayı Beşiktaş camiasında Beşiktaş'ın başkanı ve yönetim kurulunun verdikleri desteği arkalarına alarak burada hem Erbil'de hem de Türkmenlerin milli merkezi olan, kalbi olan Kerkük'te spor okullarının açılması gerçekten bu tarihi bir gündür. Çünkü biz o günden 1926'da bizim Irak Türkmenleri Türkiye'den ayrıldıktan sonra Osmanlı döneminde Irak'ta kalmandan sonra 100 sene içerisinde ilk defa olarak bir Türk spor takımı Beşiktaş gibi bugün gelip bu zor süreç içerisinde ki Irak Türkmenleri gerçekten Telafer'de olsun, Musul'da olsun, diğer Türkmeneli bölgelerinde olsun baskı altında, savaş alanında zorla kötüye maruz kalmış durumda olan, bizi unutmayan anavatan Türkiye'den buraya gelmiş, burada bize bu sportif faaliyetleri dışında gerçekten bunun başka bir anlamı var. O da bizi yalnız bırakmadılar. Bize büyük bir manevi destek verdiler. Irak Türkmenleri adına, Türkmen Cephesi adına Beşiktaş Spor Camiasına şükranlarımızı bildirmek istiyoruz. Çünkü bu zor süreçte bizi yalnız bırakmadı. İki önemli, Türkmenlerin iki önemli şehrinde, birisi Erbil, birisi Kerkük'te spor okulunun açılması gerçekten büyük bir başarıdır. Biz bir tarihi gün olarak görüyoruz. İnşallah bizim bu okulda olan gençlerimiz, çocuklarımız büyük bir spor faaliyetine katkıda bulunurlar.
Bundan 6 ay önce derneğimizin Türkmeneli bölgesine, Kerkük ve Erbil'e bir eğitim ve dayanışma seferi düzenledik. O eğitim ve dayanışma seferinde buradaki okullara yardımlarımız olmuştu. O gün bir söz vermiştik. Verdiğimiz sözü yerine getirmenin mutluluğunu duyuyoruz. Demek ki bir kara kartal verdiği sözün arkasında durur diyorum.
İkinci olarak Sayın Başkanımız Fikret Orman ve yönetim kurulumuzun bizi kırmayarak buradaki gençlere, çocuklara futbol okulu projesine desteklerinden dolayı onlara da çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiğimizde burada Beşiktaş taraftarına, Beşiktaş'a çok büyük özlem olduğunu gördük. Yani 7'sinden 70'ine kadar bu kadar çok taraftarımızın olduğu bir bölge olduğunu ben bilmiyorum, hatırlamıyorum. Burada bu kadar çok taraftarımızın olması bize de büyük gurur vermektedir. 19 Mayıs bizim kulübümüz için anlamı çok büyüktür. Şunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. 1935'te Ankara'da Mayıs ayında bir spor teşkilatı kongresi oluyor. Bu kongrede Beşiktaş Jimnastik Kulübü yetkilisi olarak Ahmet Fetgeri Bey kürsüye çıkıyor ve diyor ki 19 Mayıs bundan sonra Atatürk'ü anma programı Atatürk Günü olarak artı Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanılsın diyor. Oylamaya sunuluyor. Oylamada büyük bir çoğunlukla alkışlarla kabul ediliyor ve 19 Mayıs 1935 yılında alınan karar ve 1938 yılında kanunlaşarak kutlanmaya başlıyor. Bu bizim kulübümüz açısından büyük onur verici bir olaydır. Beşiktaş Kulübü, bir kere şunu söylememiz gerekir. Barışa, sevgiye, kardeşliğe, ağırbaşlılığa, saygıya, sevgiye çok önem veren bir kulüptür. Baba Hakkılar, Süleyman Sebalar, Şeref Beyler, tarihimiz onur ve şerefle doludur. Bizler de onlardan aldığımız bayrağı daha ileriye götürmeye çalışıyoruz. Bugün sizlere bu heyecanı yaşattığımız için kulübümüz adına ve derneğimizin adına çok büyük bir onur duymaktayım. İnşallah buradan yetişecek çocuklar yarının Metin'in, Ali'leri, Feyyazları, Fikretleri olarak Beşiktaş Kulübü'ne yararlı bir sporcu olarak devam ederler. Buradan kelimelerime son verirken bir kez daha bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bugüne kadar getirmişler Kurtuluş Savaşı'ndan 2017'ye kadar. Onların hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Beşiktaş Kulübümüzün hayatını kaybeden büyüklerine de buradan çok büyük rahmet diliyorum. Başta Süleyman Seba, Baba Hakkı, Şeref Beyler olmak üzere. İyi ki bu kulübü kurmuşlar. İyi ki bayrağı bize devretmişler. Bizler de bu bayrağı daha ileriye götürmeye çalışıyoruz. Bütün taraftarlarımıza, sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı Fikret Orman ve Yönetim Kurulu'nun Sayın Aydın Balık Bey'e hem kulübümüze gösterdiği sevgiden, saygıdan ve bizlere gösterdiği ev sahipliğinden ve buradaki tüm Türkmen gençlere gösterdiği ilgi ve alakadan dolayı kendilerine bu plaketi vermeye uygun gördüler. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.